Dünya Sağlık Örgütü'ne göre nikotin kullanım bozukluğu olarak da isimlendirilen tütün bağımlılığının temel belirtileri, kullanımı kontrol etme kabiliyetinin bozulması, tütün kullanımına diğer etkinliklere göre daha fazla öncelik verilmesi, zararlarla veya olumsuz sonuçlarla karşılaşılmasına rağmen kullanıma devam edilmesiyle kendini gösteren güçlü bir nikotin kullanma isteği, nikotinin gitgide eski etkisini kaybetmesi yani tolerans geliştirilmesi, nikotin kullanımının kesilmesi veya azaltılması sonrasında yoksunluk belirtilerinin görülmesi, tütünün etkilerinin sebep olduğu, alevlendirdiği, yineleyici toplumsal ya da kişiler arası sorunlar olmasına karşın tütün kullanımını sürdürme, yineleyici bir biçimde tehlikeli olabilecek durumlarda tütün kullanma ve işteki, okuldaki veya evdeki konumunun gereği olan başlıca yükümlülüklerini yerine getirememe ile sonuçlanan yineleyici tütün kullanımı olarak sayılabilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün kriterlerine göre bir kişiye tütün kullanım bozukluğu tanısı konulabilmesi için bireylerin en az bir aydır düzenli olarak sigara kullanması ve az önce saydığımız belirtileri taşıması gerekmektedir. En yaygın tütün ürünleri sigara, sarmalık kıyılmış tütün mamülü, pipo, puro, nargilelik tütün mamülü, enfiye ve çiğnemelik tütündür. Tütünün özgün maddesi koyu renkli bir sıvıdır ve bahsedilen bu zehirli sıvıya nikotin adı verilmektedir. Nikotinin şiddetli bağımlılık yapıcı etkisi vardır. doksan ila yüz yirmi dakika boyunca alınmadığında yoksunluk belirtileri ortaya çıkmaya başlar. Bu belirtiler tütünün bırakıldığı ilk gün en üst düzeyde hissedilebilir ancak yoksunluk belirtileri zamanla azalarak yok olmaktadır. Yoksunluk belirtileriyle baş etmek ve istekle başa çıkmak gibi bırakma sürecinde kişiyi zorlayabilecek bazı durumlar ortaya çıkabilir. Bu süreci bir uzman desteği alarak kendiniz için kolaylaştırabilirsiniz. Yoksunluk belirtileri arasında kolay kızma ya da öfkelenme, baş dönmesi, iştah artışı, kas kasılmaları, tansiyon düşmesi, uykusuzluk, çökkün duygu durum, şiddetli nikotin alma isteği gibi belirtiler sayılabilir. Tütün kullanımı çeşitli kanser türleri, kalp ve damar hastalıkları, diyabet, solunum hastalıkları, gastrit, ülser gibi mide hastalıkları, diş ve diş eti hastalıkları, gebelikte erken doğum, düşük doğum, çocukta gelişim bozuklukları gibi rahatsızlıklara neden olmaktadır. Tütün kullanımı halk sağlığı açısından kritik bir sorundur ve toplumun genel hastalık riskini ve yükünü arttırmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin on dokuz yılı Avrupa Tütün Kullanım Trendleri raporuna göre sigara kullanımı erken ölüm riskini arttırmaktadır. Aynı raporda tütün kullanımı dünyadaki erken ölümlerin önde gelen nedenlerinden biri olarak bildirilmektedir ve tüm ölümlerin yaklaşık yüzde on sekiz üzerinde etkili olduğu belirtilmektedir.
Şayet çocuğunuz sigara kullanıyorsa, çocuklar ebeveynlerini model alabilmektedir. Ebeveyn olarak bu anlamda olumlu bir model olmanız, bırakma sürecinde çocuğunuza verdiğiniz desteğin etkisini arttıracaktır. Çocuğunuzu sigara içerken yakaladığınızda zarar vermeden sadece elindeki paketi alabilir, sigara içilmemesiyle ilgili ev ya da okul kurallarını hatırlatabilirsiniz. Sigara ile her yakaladığınızda aynı tepkiyi vermeniz tutarlı bir mesaj verebilmek ve sınırlarınızı netleştirebilmek adına önemlidir. Kurallara sizin de uymanız ve çocukların sizi sigara içerken görmemesi özellikle dikkat edilmesi gereken diğer bir noktadır. Nasihat dilini kullanmadan sigaranın etkileri hakkında konuşabilir ve doğru bilgileri öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Şüphesiz ki tütün kullanımı toplumun tamamını ilgilendiren bir sorun olarak görülmektedir. Öte yandan gelişme çağındaki çocuk ve ergenler üzerinde daha kalıcı etkiler bırakmaktadır. Bu dönemlerdeki etkileri değerlendirdiğimizde şunları söyleyebiliriz. Çocukluk ve ergenlik dönemleri gerek tütün tüketimi gerekse yasa dışı uyuşturucu madde kullanımı da dahil olmak üzere birçok sağlığa zararlı davranışta kullanma eğiliminin ortaya çıkabildiği bir tür deneme dönemidir. Tütün kullanan çocuk ve ergenlerin yetişkinlik döneminde düzenli tütün kullanıcısı olma olasılığı da daha yüksektir. Çocuk ve ergenlik döneminde tütün içmek kısa vadede astım, uzun vadede kalp damar, solunum ve kanser gibi hastalıkların da riskini arttırmaktadır. Tütün ve tütün ürünlerinin zararlarına ilişkin mücadele son yıllarda yeni nesil tütün ürünleri de dahil edilmiştir. Elektronik sigaralar, sıvı nikotin ve insanların sağlığı için toksik olabilecek diğer kimyasalları da içermektedir. Tütün endüstrisi tarafından bu ürünler sigarayı bırakmak için kullanılabilecek daha zararsız ürünler olarak tanıtılsa da Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmi yılı açıklamasına göre bu ürünlerin de tütün ürünleri kadar sağlığa zararlı olduğunu bildirmektedir. Bu ürünlerin kullanımı konusunda özellikle çocuk ve ergenler büyük risk altındadır. Beynin gelişimi yirmili yaşların ortalarına kadar devam ettiği için bu ürünlerin erken yaşta kullanımı beyin gelişimini olumsuz etkilemektedir. Sigarayı bırakmanın zor olacağı düşünülebilir ve bu süreci ertelemek isteyebilirsiniz. Ancak ilk adımı atmaya karar verdiğinizde ve bu süreçte bir uzmandan destek aldığınızda sürecin çok daha kolay ilerlediğini görebilirsiniz. Sigarayı bıraktığınız anda sağlığınızda meydana gelen iyileşmeler bırakma sürecine bağlı kalmanızı sağlayacaktır. Sigara bırakma tedavisinde psikolojik destek ve ilaç tedavisi büyük önem taşımaktadır. Sigarayı bırakmak için öncelikle bırakma gününüzü belirleyin. Çevrenizdeki bütün sigara, çakmak, kibrit ve kül kablolarını uzaklaştırın. Kendinize küçük hedefler koyun. Kendinizi oyalayacak uğraşlar bulun. Sık sık dişlerinizi fırçalayın ve duş alın. Beslenmenize dikkat edin, bol su için, sigara isteğinizi tetikleyecek etkenlerden uzak durun. Sakız çiğneyerek veya bitki çayı içerek sigara içme isteğinizin önüne geçin. Temiz hava alın, hareket edin, canınız sigara isterse on kez derin nefes alıp verin.